Sevgili arkadaşlar, ikinci adımdayız. bin sekiz yüz seksen birden bin dokuz yüz on dokuza Mustafa Kemal konusuna devam ediyoruz. Girişimizi yapalım. Arkadaşlar on birinci sınıf İnkılap Tarihi konusundayız. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in doğumundan sonraki süreci sizlerle beraber konuşmuştuk. Şimdi askerlik hayatını beraberce değerlendirmiş olacağız. Önce Trablusgarp Savaşı ile başlıyoruz. Arkadaşlar, Trablusgarp Kuzey Afrika'da bir yer, Osmanlı toprağıydı bin dokuz yüz on bir yılına kadar. İtalyanlar burayı ele geçirmek için savaşmışlardı. Bu süreci anlatıyoruz. Saldıran devlet İtalya, savunan, saldırılan devlet ise Osmanlı Devleti. Savaşın nedenlerine bakalım. Siyasi birliğini geç sağlamış olan İtalya'nın ham madde ve pazar ihtiyacını karşılamak istemesi, daha önce yaşamış olduğu Habeşistan yenilgisinin intikamını almak istemesi, İtalya'nın ham madde kaynakları açısından, siyasi açıdan, coğrafi açıdan kendisi, e, Trablusgarp'ın İtalya'ya yakın olması, Osmanlı Devleti'nin ise maalesef bu süreçte zayıf durumda olması İtalyanların savaşmasının, savaşa başlamasının nedenleri oldu. bin dokuz yüz on bir yılında İtalyanlar bir ultimatom verdiler. Ultimatom, bir devletin şartlarımı yerine getirmezsen bahsettiğim bölgeyi işgal ederim anlamında verdiği diplomatik bir, e, bir nevi emir diyelim, istek. İşte bu ultimatom sonrasında tabii doğal olarak Osmanlı Devleti egemenlik haklarına aykırı olan bu ultimatomu reddetti ve böylelikle savaş süreci başlamış oldu. Savaş sürecinde İngilizler Mısır'daydılar daha önceki süreçte ve bölgeyi bölgeden Osmanlı ordusunun geçmesini engellemiş oldular. Osmanlı Devleti gizli olarak da İtalya-İngiliz işbirliği olduğu için buraya askerlerini, genç subaylarını farklı yollardan göndermiş oldu. İşte Enver Paşa gibi, Mustafa Kemal gibi askerler gizli yollarla kimlik değiştirerek, Mustafa Kemal işte gazeteci kimliğiyle Derne, Tobruk bölgesine gittiler ve burada İtalyanlarla savaşmış oldular. Bu savaş sırasında Mustafa Kemal'in de özellikle gerilla savaşları konusunda tecrübe edindiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bu savaşların ayrıntısını geçen sene derslerimizde gördüğünüz için bu kadarla iktifa edeceğiz. Sonra savaşın sonucunu hızlıca değerlendirelim. bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması yapıldı. Bu anlaşmaya göre Trablusgarp'ı kaybeden Osmanlı Devleti burayla dini bağlarını korumuş oldu. Dini bakımdan Osmanlı Halifesi'ne, İslam Halifesi'ne bu bölge bağlı kalmış oldu. Rodos ve on iki ada ise o sırada Balkan Savaşları başladığı için sevgili arkadaşlar geçici olarak İtalyanlara verilmiş oldu. Biz tabi bunları daha sonra alacaktık ama daha sonra almak mümkün olmamıştır. Çanakkale Savaşı'na gelelim. Biliyorsunuz Türk tarihi açısından önemli bir savaştır. Savaşın taraflarından bir tanesi Daha doğrusu savaşın tarafı olan grup İtilaf devletleridir. Biz de bir ittifak devleti olarak kendi toprağımıza saldırıldığı için diğer taraf idik. İtilaf devletlerinin İstanbul olarak Osmanlı'yı savaş dışına itmek istediklerini, iç işlerinde sorunlar yaşayan Çarlık Rusyası'na yardım götürmek istediklerini, tarafsız olan Balkan devletlerini kendi taraflarına çekmek istediklerini görüyoruz. İşte bunlar savaşın nedenleri arasında yer alır. Sevgili arkadaşlar, Çanakkale Savaşı'nın nedenlerini değerlendirdik. Bu savaşta Mustafa Kemal hangi konumdadır, hangi pozisyondadır ona bakalım. Mustafa Kemal Gelibolu'da Arıburnu ve Conkbayırı'nda bulunmaktaydı. Burada arkadaşlar görev aldığı sırada elde ettiği başarılardan dolayı Anafartalar Zaferi'nden dolayı Anafartalar Kahramanı unvanını elde etmiştir. Savaşın genel sonuçlarına bakalım. Bu savaşı Osmanlı Devleti kazanmıştır ve bu sayede Birinci Dünya Savaşı en az iki yıl uzamıştır. Çarlık Rusyası yardım alamadığı için iç sorunlarla uğraşmak zorunda kalmıştır. Bulgaristan ise savaşı kazanan ittifak devletlerine katılmıştır. Sevgili arkadaşlar, bir başka bahsedeceğimiz cephe Kafkas cephesi. Bu cephede Osmanlı Devleti'nin karşısında Çarlık Rusyası vardı. Çarlık Rusyası'na karşı Osmanlı Devleti'nin idealleri şunlardı. Pantürkizmi gerçekleştirmek. Yani Orta Asya'daki Türkleri bir bayrak altında toplamak, bütün dünya Türklerini bir bayrak altında toplamak. Bu birinci idealimizdi. Bir başkası Bakü petrollerini ele geçirmek istiyorduk ve daha önce Berlin Antlaşması ile kaybetmiş olduğumuz Kars, Ardahan ve Batum bölgesini de ele geçirmek istiyorduk. Ancak bu cephede maalesef istenilen başarı elde edilemedi. Sarıkamış Harekatı'nda Osmanlı ordusu başarısız oldu. Burada bu cephede Mustafa Kemal'i ilgilendiren nokta ise sevgili arkadaşlar, daha sonraki süreçte Mustafa Kemal Muş ve Bitlis bölgesini sevgili arkadaşlar Ruslardan geri almış oldu ve bu başarısından dolayı Mustafa Kemal'e Altın Kılıç madalyası verilmiş oldu sevgili arkadaşlar. Bu cephenin kapanışı ise bin dokuz yüz on sekiz yılındadır. Hani az, hatırlarsınız az önce anlatmıştık. Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı ordusu Ruslara, e, itilaflara karşı başarılı olmuştu. İtilaflar da Rusya'ya yardım götüremeyince Rusya'nın kendi içinde ihtilal çıkmıştı. Bu ihtilal sonrasında Ruslar bin dokuz yüz on sekiz yılında Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan çekildiklerini ilan ettiler. Kars, Ardahan ve Batum'u da bize vermiş oldular. Bu arada Mustafa Kemal de Diyarbakır'da bulunan ikinci Ordu Komutanlığı vekilliğine atandıktan sonra Hicaz Kuvve-i Seferiye Komutanlığı'na götürülmüş, gönderilmiş oldu sevgili arkadaşlar.
Peki bir başka cephe Mustafa Kemal'in katılmış olduğu Suriye cephesidir. Fotoğrafta sevgili arkadaşlar ünlü Alman komutanı, komutanı Liman von Sanders'i görüyorsunuz Mustafa Kemal'in yanında. Mustafa Kemal Yıldırım Orduları Grup Komutanı olmadan önce Liman Paşa von Sanders orada komutanlık yapmaktaydı. Savaşın taraflarına baktığımızda sevgili arkadaşlar İngiltere ve Osmanlı Devleti'ni görüyoruz. Unutmayın, Osmanlı Devleti'nin Arap coğrafyasında yaptığı bütün savaşlarda, Suriye'de, Irak'ta, Hicaz'da, Yemen'de hep rakibi, düşmanı İngiltere olmuştur bu süreçte. Peki savaşın nedenleri? Arap kökenli aşiretlerin, kabilelerin, kişilerin İngiltere tarafından tahrik edilmesi, Osmanlı'ya karşı savaşmaya yöneltilmesi savaşın nedenleri arasında yer almaktaydı. Daha önce Osmanlı Devleti Kanal cephesinde Süveyş Kanalı'nı almaya çalışmıştı. E, bu da tabii İngiltere'nin hoşuna gitmemişti. Ayrıca Irak bölgesindeki petrol havzası ve bölgenin jeopolitik önemi de tarafların karşı karşıya gelmesine etki etmekteydi sevgili arkadaşlar. Bu sebeple taraflar karşı karşıya geldiler. İşte bu cephede Mustafa Kemal Paşa da Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak görev almış. Suriye-Filistin cephesi olarak da anılır bu cephe. Bu cephede sevgili arkadaşlar Yıldırım Ordularında Mustafa Kemal Paşa Halep yakınlarına kadar ki hatta görev almış ve düşmanla mücadele etmiştir. Daha sonra bu cephe kapandıktan sonra Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a geldiğini ve Harbiye Nezaretinde göreve başladığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar Suriye-Filistin cephesinin sonuçlarını da konuşalım ve bu konuyu da tamamlamış olalım. Araplar bu cephede arkadaşlar, tabii hepsi değil bir kısmı İngilizlerle birlikte işbirliği yaptılar ve bu da cephede başarısız olmamızda etkili oldu. Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladıktan sonra ve daha sonraki süreçte Misak-ı Milliye'ye de bağlı olarak Osmanlı Devleti ile ya da Türkiye ile diyelim Suriye sınırı belirlenmiş oldu. İngilizler Suriye'yi tamamen maalesef kontrol altına almış oldular. Sevgili arkadaşlar, bu adım içerisinde şimdi yeni bir konuya geçiyoruz. Mustafa Kemal'in kişisel özellikleri. Bu özellikler hakkında şimdi sizi bilgilendireceğiz. Arkadaşlar, burada kişisel özellikleri sizin not almanızı isteyeceğim. Kişisel özellikleri bakalım. Vatan ve milletine olan düşkünlüğü. Bu zaten açıklaması bellidir. Örnek vereceğiniz zaman buraya ne yazacaksınız? Mustafa Kemal'in milli mücadele sürecinde ya da daha sonrasında vatan ve milletle ilgili e, vatanseverliğine dair bir örneği yazmış olacaksınız. İdealist. Şimdi burada ideal kelimesini bilmeyen arkadaşlarımız için bir açıklama yapalım. Bu aslında Latince kökenli bir kavramdır. Hedef anlamına geliyor. Hedef sahibi olan bir insan olmasıdır. Bu anlamda da onun bazı hedefleri vardı. Neydi? Tam bağımsız, çağdaş bir ülkenin inşa edilmesi, Türkiye'nin ileri uygarlık düzeyine ulaştırılması. Bu anlamda Mustafa Kemal'in geleceğe dair hedefleri, bu siyasi de olabilir, askeri de olabilir. Bununla ilgili bir şey gördüğümüzde örnek olarak buraya verebiliriz arkadaşlar. Hakikati arama gücü diyoruz, hayalcilikten uzak, realist diyoruz, gerçekçi, hakikatçi bir kişiliğe sahip olmasıdır. Bununla ilgili de yine örnek buraya yazmanızı istiyoruz. Yaratıcı zihni, zihniyeti. Arkadaşlar burada bu kavramı şöyle kreatif olarak kavramıyla da ifade ediyorlar. Yani bir şeyler üretme, bir şeyler yapma, yeni bir şey ortaya koymaya çalışma, bunu ifade eden bir kavramdır. Bununla ilgili de yine örnekler verebilirsiniz. İleri görüşlülüğü. Arkadaşlar burada gelecekle ilgili öngörülerde haklı çıkma anlamında kullanılan bir şeydir. Bunun örnekleri de vardır. İşte bakınız burada Sovyetler Birliği'nin yıkılabileceğini, İkinci Dünya Savaşı'nın çıkabileceğini Mustafa Kemal'in öngörmesi bunun Mustafa Kemal'in ileri görüşlülüğünün işareti olarak görülebilir denilmiş. Bu örnekler verilmiş. Siz de buna göre değerlendirmelerinizi yine yapmış olursunuz. Açık sözlülüğü bildiklerini açıkça söylerdi. Çok cepheliliği, cepheciliği, cepheliliği de, diye de ifade edilir. Arkadaşlar burada cephe deyince genelde sizin aklınıza tabii askerlikle ilgili kavramlar gelir ama burada o anlamda kullanılmıyor. Şu anlamda kullanılıyor. Kişisel özelliklerinin çeşitlilik göstermesi anlamında kullanılıyor. Yani siyasi kimliğinin iyi olması, efendim devlet yönetimiyle ilgili fikir ve aksiyoner yapısı ile ilgili e, çeşitli yeteneklerinin, kabiliyetlerinin olmasını ifade ediyor. Şurada aksiyon kelimesine de dikkatinizi çekmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Aksiyon kelimesi harekete geçme anlamında kullanılır. Aksiyon filmlerinden falan e, aklınızı zaten bir yer etmiştir. Onu da bu şekilde kelime haznenize eklemiş olursunuz. Lider olma, milli mücadele yıllarında ve daha sonra Cumhuriyet döneminde de Mustafa Kemal'in liderlik yönlerinin ortaya çıktığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu da böylelikle kişisel özelliklerin içerisinde değerlendirmiş olduk. Mustafa Kemal'in çalışma hayatı ile ilgili bu etkinliği sizin doldurmanızı istiyoruz. Hatırlatalım, Şam'da beşinci Ordu emrinde ilk görevini yapmıştı. Burada Arap kabileleriyle ilgili Mustafa Kemal'in bir takım gözlemleri olmuştu. Bunu değerlendireceksiniz. bin dokuz yüz dokuz yılında Hareket Ordusu'yla Kurmay Başkanlığı yapmıştı. otuz bir Mart olayının bastırılması ve bu süreçte sevgili arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa'nın Hareket Ordusu'nun Kurmay Başkanı olarak görev alması ve Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın tahttan indirilmesi süreci. Bununla ilgili etkiyi yazacaksınız. bin dokuz yüz on yılında Picardy Fransa'da manevralarına katılması ve bu manevralar sürecinde sevgili arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa'nın e, görev alması, esas e, bunun sonuçları, Batı'yı tanıması, bununla ilgili değerlendirmeler yapacaksınız. Buraya yazacaksınız. Trablusgarp Savaşı'nı biliyorsunuz, bu adımda sizinle konuşmuştuk. Bu Trablusgarp Savaşı sürecinde katıldığında askeri savaş teknikleri, özellikle gerilla savaş taktiği ile ilgili öğrendiklerini, bunları yazacaksınız. Çanakkale Savaşı sıra sürecinde sevgili arkadaşlar Mustafa Kemal'in başarılarını ve onun askeri hayatına ve gelecekte Kurtuluş Savaşı'nda lider olarak tanınmasına etkilerini yazacaksınız. Kafkasya cephesinde görev alışı ve burada Muş ve Bitlis'te geri alınmasındaki etkilerini yazacaksınız. Derslerimiz içerisinde bahsetmedik ama Veliaht Vahdettin'le Almanya gezisi sırasında hem Almanya'nın durumunu görmesi, hem e, geleceğin padişahı Vahdettin'le ilişkilerin gelişmesi ve bu da gelecekte milli mücadeleye katılmasında Vahdettin tarafından görevlendirilmesine, Sultan Vahdettin tarafından görevlendirilmesine etkilerini yazacaksınız ve Suriye cephesinde Halep'in savunması sürecindeki görev almasını ve Yıldırım Orduları grup komutanlığı yapması sürecini yine burada konuşmuş, değerlendirmiş olacaksınız sevgili arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olalım. Peki konumuzun sonuna gelirken sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte adım testine birkaç tane soruya beraberce bakalım istiyorum. Burada ben sizlerle birlikte değerlendirme bu adım testlerine bakarken daha çok yorum soruları üzerine konuşmak istiyorum. Bilgi sorularını zaten sizler araştırarak bulabileceksinizdir. Yorum sorularında nelere dikkat ederiz, nereden yakalayabiliriz ona bakalım. Şimdi altıncı soru sevgili arkadaşlar, bunun üzerine bir konuşalım sizinle. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin çaresizliği üzerine Mustafa Kemal bazı genç subaylarla birlikte bölgeye gitmiştir. Mustafa Kemal yerli aşiretleri teşkilatlandırarak İtalyanlara, burada bakın teşkilatlanma kavramını dikkat edelim. İtalyanlara karşı örgütlemiştir. İtalyan kuvvetleri asker ve teçhizat yönünden üstün olmasına rağmen Trablusgarp kıyılarından içeri girememişlerdir. Bu bilgiler Mustafa Kemal'in bir defa. Şimdi İtalyanlar Trablusgarp'tan iç kesimlere giremediklerine göre Mustafa Kemal askeri anlamda Mustafa Kemal ve arkadaşlarının başarılı olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Yukarıda zaten aşiretleri teşkilatlandırdığından bahsettiği için bu üçüncüsünü de alabilir miyiz? Alabiliriz. Şimdi ben niye ikincisini es geçtim? Özellikle size bir hususu dikkatinizi çekmek için üçüncüsünü, ikincisini beklettim. O da şu, milliyetçilik. Şimdi diyeceksiniz ki hocam yukarıda milliyetçilikle ilgili bir şey yok. Ama arkadaşlar ülkenin zor durumda olduğu bir zamanda bir komutanın, bir askerin gönüllü olarak bir yere gitmesi, orada mücadele etmesi, Bunlar milliyetçilik ilkesiyle, yani vatanseverlikle ilişkili olduğu için biz milliyetçiliği de alıyoruz. Bu sebeple sevgili arkadaşlar sorumuzun cevabı bir, iki ve üç olacak. Bir başka yorum sorusuna daha bakalım sizinle. Böylelikle sizinle bu konuşmamızı bu dersimizde tamamlamış olalım sevgili arkadaşlar. sekizinci soruya bakalım isterseniz. sekizinci sorumuzda Mustafa Kemal bir konuşmasında çok zaman geçmeden Avrupa'da bir fırtına kopacak. Bu müthiş kasırga dünyanın her tarafına yayılacak ve insanlık umumi. Şimdi burada umumi genel anlamında kullanılıyor. Onu şimdi bu bazen bir kelime bile bir sorunun çözülmesine çok büyük katkıda bulunabilir. Şimdi genel umumi bir harp fale, harp yani savaş felaketinin bütün kötülükleriyle bir kere daha karşımıza çıkaracak diyor. Bu kanlı tehlikeli durumda tarafsız kalmak, harbe katılmamak ve devlet gemisini bu fırtına ortasına hiçbir yere çarptırmadan yöneterek harp dışında ve barış içinde yaşamaya çabalamak bizim için hayati önem taşımaktadır diyor. Şimdi burada bahsettiği tabii hangi harpten bahsediyor? Hangi harbin gelebileceğinden bahsediyor? İkinci Dünya Savaşı'nın harbinin gelebileceğinden bahsediyor. İleride olabilecek bir şeyden bahsettiği için de hatırlarsınız zaten açıklama olarak da biz dersimizde vermiştik. Bu onun ileri görüşlülüğüyle ilişkili, ilintilidir sevgili arkadaşlar. Böylelikle bu adımdaki çalışmamızı da tamamlamış olduk.